Arkadaşlar merhaba. Tekrardan hoş geldiniz YouTube kanalıma. Öncelikle abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Çeyizlik yaptığım, kendime yaptığım bunlar. İğne oyalarım. Siz de kızınız veya gelininiz veya kendinize yapmak istediğiniz şeyler olursa burada modellerimin devamı gelecek. İlk başta bununla başlamak istiyorum. Arasına üç tane zürafa koyup üç tane kirpik yapıp daha sonra yine aynı aralıklarla devam ettiğim bir modelim. Çok kolay, sık olduğuna bakmayın. Çok da güzel, zarif duran bir model. Şöyle göstereyim. Üst kirpiklerinde de beş tane kirpik yapıp daha sonra ortadaki modele atlayıp buraya bir tane kirpik yapıyoruz. Daha sonra öbürüne atlayıp yine tekrardan beş tane kirpik yapıyoruz. En üstte ortaya yaptığımız kirpiğin üstüne de üç tane kirpik yapıp üç tane veya beş tane yapıp bitiriyoruz. Yine böyle devam eden bir model. Çok da zarif ve kibar duruyor. Çıtı pıtı. Yani yapabilirsiniz. Yapımını isterseniz yorumlara yazın. Oradan bakıyorum her zaman. Evet, bir diğer modelimiz. İri model isteyenler, sevenler oluyor. Bakın arasına kirpikli dağ yaptım. Daha sonra beş tane su gittim. Ve iki tane yine kirpik yaptım. Sonra bir tane boşluk bırakıyoruz. Tekrar iki, sonra tekrar bir, sonra tekrar iki yapıyoruz. Böyle devam eden sıralı bir modelimiz var. Üstünde de ya on üç tane ya on beş tane, sizin çiçeğinizin büyüklüğüne bağlı. Ben genellikle on üç kullanıyorum. on üç tane kirpik yapıp daha sonra üstüne geçiyorum. Üstüne çıkıyorum. E, kirpiklerin üstünü çeviriyorum. Daha sonra tekrar öbür tarafa çeviriyorum. En sonunda kirpik yapıyorum. Her bir kutucuğun üstüne üç tane kirpik yapıp atlayıp tekrar kutucuk yapıp üstünde üç tane kirpik yapıp sonuna kadar devam ediyorum. Bu yazmam da böyle. Sizler de böyle yapabilirsiniz. Kızınızın, oğlunuzun veya kendinize veya hediyelik.
Çok da zarif ve kolay duruyor. Bakın bir tane daha mesela hediyelik yapmak isterseniz. Bu da yaprak modelinin üstü kirpiklisi. Şöyle yakından göstereyim. İlk önce küçük bir bilmek isteyenler olabilir. Ee, küçük kirpikle başlıyoruz. Daha sonra üstüne kirpik yapıp tekrar iniyoruz. Bunu devam ettiriyoruz. Ben dört tane kirpik kullandım üstünde. beş tane kullanan var, altı kullanan var. Sizin tercihinize bağlı. Ne kadar büyük istediğinize, küçüklüğüne bağlı. Ee, dibine de yine bir tane kirpik yapıp üstüne çıkıp alta iniyoruz. Arasında altı yedi tane bıraktım ben. İsteyen dokuz tane bırakıyor, isteyen on tane. Arasının sıklığını kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Bunu renkli yaz, bu modeli renkli yazmalarda kullanmanız daha güzel, gösterişli olur. Çünkü her birine her bir renk yaparsanız ve de çok şık durur. Şeker gibi durur yani. Üzerinde altı, beş, yedi bu tür şeyler, bu tür kirpik sayıları kullanabilirsiniz mesela. Bu modelim de böyle. Diğer bir modelim, Keloğlan modelim. Bu çok çıtı pıtı ve çok kolay bir model arkadaşlar. üç tane Keloğlanlı bir kirpik bırakıyorum burada. Mesela altına üç tane kirpik yapıyorum. Bir boşluk bırakıp iki tane daha kirpik yapıyorum. Ee, bu üstüne çıkıp burada bir tane kirpik bırakıyorum ki bu üstünün gülünü yapabilmek için. Üstünün gülünde de bir tane Keloğlan mesela soranlar oluyor. Bir tane kirpikle başlıyorum. Ee, ipimi bu tarafa attırıp tüğüm yapıyorum. Öbür tarafa attırıp tüğüm yapıyorum. Onun yapılışını da atacağım kanalıma. Genellikle abone olup bildirimlere bakarsanız, yani hangi modeli attığımdan haberdar olmak isterseniz, bu modelim de böyle. Yeni başlayanlar mesela bu modeli çok güzel yapabilirler. Ve çok da şık duruyor ayrıca. Ee, buna süpürge modeli diyorum ben. Yani böyle. Bu da çok basit. Yeşilini genellikle anneme yaptırırım ben. Yani çok kolay bir model. Üstünü ben yaparım. Genellikle öyle çalışırım işlerimde. Bunu da yapmanız çok basit. Yeni başlayanlar olabilir aranızda. Onlar da yapabilirler. Üstünü yapmasında bir tane kirpik yapıyorsunuz. Sonra ikinciyi yapıyorsunuz. İkincinin üzerine çıkıp tekrar bir tane kirpik, tekrar bir tane ortadakini yapıyorsunuz kirpiği. Daha sonra tekrar üstüne çıkıyorsunuz. üç tane yapıp daha sonra ipi aşağıya aşağıya getiriyorsunuz ve bitiyor. O kadar yani basit. Bunu da yapımını atacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olup e, gönderilerimi beğenip izlerseniz, takip ederseniz her şeyden haberdar olursunuz. Genellikle yapılışlarını atacağım artık.
Böyle model arayanlar için yani genellikle güzel modeller. Bunun arasında genellikle on veya on iki bırakıyorum. Çünkü büyük modeller. Ee, buraya on iki yap, buraya on iki yapabilirsiniz. Buraya yaprak koyabilirsiniz mesela. Başka şeyler de koyabilirsiniz. Bu modelim de böyle. Diğer modelim, Instagram'dan beni takip ediyorsanız geçen gün bitirdiğim bir modelim. Bunda da dağ yapımını atmıştım. Kirpikli dağ yapımını attım. Kirpiksiz dağ yapımını at-, atmıştım. Arasını genellikle ben on, on bir, on iki gibi bırakıyorum yani. Ee, bu yaprak da bir tane arasında bırakıp öyle battığınız zaman ara altı ne geniş oluyor ne ip kalıyor bu tarafta. Yani genellikle ip kalıyor bu tarafta diyenler, boşluk bırakıyorum, orayı nasıl doldurabilirim diyenler olmuş. O yüzden, e, genellikle yani bir arada koyup birinden birine batması daha güzel duruyor. Üstüne gelecek olursak bir tane kirpikle başlıyoruz yine. Daha sonra üstüne çıkıp iniyoruz. Yine üste çıkıp yine iniyoruz. Yani üçlü, bu tüğümleri üçlü yapan oluyor. Dörtlü yapan oluyor. Beşli yapan oluyor. Dağınıza göre siz ayarlarsanız artık onu. Diğer yine bir modelim. Instagram'da bulunan bir modelim yine. Bu da çok basit. Yeni başlayanlar için ilk suyunu gidiyoruz arkadaşlar bunun. Tek tek böyle atlamalı gidiyoruz. Daha sonra gelirken ikinci bir yeşile başlıyoruz yani. E, yazmanın her tarafını çeviriyoruz yani bir kere. Daha sonra bunu üstünü yapıyoruz. Böyle bir kere atlıyoruz. Sonra üstüne çıkıyoruz. Sonra bir daha böyle ikinci bir tüğüme geliyoruz. Sonra yine yukarıya. Böyle böyle sıralı giden bir modelimiz. altı tane suyun üstüne yapıyoruz yani bunu. Daha sonra öbür yere, öbür güle geçiyoruz. Üstü de yine aynı. Sadece kirpik yapıyoruz üstüne. Böyle son model olarak havlum var. Havlu kenarımız. Dağ yapımını atmıştım arkadaşlar. Üstü de çilek yapımı. Çilek de çok basit yani. Mesela iri gül isteyip kolay olsun diyenler için havlu kenarım çok güzel bir model. Bu da altı yedi tane kirpikle başlıyoruz. Yani bir dağdan bir dağa ipi attırıp daha sonra yedi tane kirpik yapıp bir ipimizi bitirdik burada. Daha sonra iki dağdan başlıyoruz. Ya bu taraftan ya o taraftan, sağ veya sol hangisinden işliyorsanız kirpiğimizin birini atlıyoruz. Daha sonra hepsinin üstüne geliyoruz. Tekrar dağın üstüne atlıyoruz. Sonra tekrar böyle dönüş yaparak, ama buralarda tekrar bu dağa bağladığımız yerlere batmayacağız arkadaşlar. Böyle ilerliyoruz. Yani bir, bir kutucuğun içine iki kere batarsanız çoğalma olur. O yüzden bir kutucuğun içine bir kere battığınız zaman daralma olur. Yani üçgen olur. Yani çilek olur. Böyle yanlarına da kirpik yaparak bitiriyoruz.